Herkese merhaba dostlar. Transporter'ın yazlıkta bir motor temizliği yapalım dedim. Yapalım dedik babamla. Elimde kalan şampuan var, köpük yapan pompada. Onu değerlendireceğim. Pratik bir temizlik yapacağız. Tam detaylı olmasa da güzel bir temizlik olacağına eminim. Elimdeki artan malzemeyi dökmemek adına, özelliğini yitirmemesi adına Transporter'ın motorunda kullanmaya karar verdim. Bizim emektara. Gördüğünüz gibi kullandığım şampuan Touch System'in mavi şampuan arkadaşlar. Tam adını telaffuz edemiyorum şimdi, aklıma gelmedi. Ama sorarsanız size linkini paylaşırım. Araç yıkama şampuanıdır bu. Özel motor temizleme için değil. Köpükledikten sonra güzel bir şekilde detay fırçasıyla başlıyoruz temizliğe. Hem çekip hem uygulama yaptığımdan zor oluyor. Belli yerine kadar gösterdim. Bir süre sonra kamerayı bırakıp daha detaylı olan yerlere direkt kamerasız giriştim arkadaşlar. Ama kamerayla yani size gösterebildiğim şekilde göstermeye çalıştım. Bu şekilde herhangi bir motora ben zarar olacağını düşünmüyorum. Yani korkabilirsiniz ya köpük yaptın ya beyine gelirse vesaire diye. Bu zamana kadar bir problem yaşamadım ben kendi araçlarımda ama tabii araçlardan araca değişebilir. Şimdi onun da size garantisini veremem. Onu da bilgi olarak vereyim. Ama bu pratik bir temizlik yöntemi. Hemen 5 dakikada 10 dakikada motoru temizliyorsunuz dostlar. Birazdan kaput yalıtım keçesini de babama temizleteceğim. Babamla birlikte temizliği yapacağız. Detay fırçası böyle işlerde iyi oluyor ama daha derinlerde tabii detay fırçası da iş görmüyor. Onun için uzun ince böyle fırçalar var. Onlardan edinmek lazım. Şu an yanımda yok. Gördüğünüz gibi aralara, derelere girmeye çalışıyorum. Kamerayla çekerken tabii biraz zor oluyor. Üst plastiği de es geçmeyelim, kauçukları. Her yere gözümüzün gördüğü, elimizin girdiği her yere burada yapmakta fayda var. Rutin motor temizliği yapmak önemli dostlar. Çok kirlendi mi arındırmak zor oluyor. Böyle bir ayda iki ayda bir yaparsanız siz de rahat edersiniz. Araba da rahat eder. Hem kozmetik olarak da şey olarak da iyi hale gelir. Şimdi nemli bir bezle siliyoruz dostlar. Arkasına kuru bezle de geçmeyi unutmayın. Su vurmuyorum bakın, su tehlikeli. Suyu ben de tehlikeli buluyorum. Tazikli su vuranlar var. Ben o vuran tayfada değilim. Ondan korkuyorum mesela. Motoru suyla yıkamak bence riskli. O konuda hemfikiriz.
Siz arabayı nasıl yıkarsınız, motoru nasıl temizlersiniz yorum kısmına da belirtirseniz orada konuşuruz. Kanalı takip edip beğeni yaparsanız da bana destek olursunuz dostlar. Mümkün mertebe kendi tecrübelerimi aktarıyorum araç bakımı hakkında. Faydalı, faydasız artık onları siz karar verirsiniz. Şimdi bakalım motorumuzu temizledik sayılır. Birazdan kamerayı bırakıp daha detaylı yerlere ineriz. Şimdi şu kaputtaki yalıtım keçesini temizleyelim babamla. Sıra oraya geldi. Kaputtaki keçeyi de bol bir şekilde köpüklüyoruz dostlar. Bu yöntemi seviyorum ben. Güzel oluyor. Burada detay fırçasını gene temizledik. Bir pisliğini aldım ben bir. Bundan önce bir akıttık pisliğini. Temiz hale getirdim. Pis halini burada kullanmak olmazdı. Yine detay fırçasıyla güzelce çalışarak buradaki pislikleri de arındırabilirsiniz. Gayet iş yapıyor. Fırça da olabilir. Başka yöntemle de yapabilirsiniz. Silebilirsiniz ama silme çok temizleyeceğini düşünmüyorum. Yürü be baba be. Kim tutar seni be?
Bedava işçi çalıştırıyorlar.
Bedavaya iş çalışıyor dedi babam. Babam da sever bu işleri. Birlikte yapıyoruz hafta sonu denk geldiğimizde. Arada o da eskiyi yad ediyor, gençlik yıllarını. İyi aktive oluyor bizim için. Aktivasyon oluyor diyeyim. Bu şekilde detay fırçasıyla da dostlar gördüğünüz gibi babam biraz savruk yapıyor ama siz daha sıkı ve dairesel çalışırsanız daha güzel olur. Bu şekilde de temizliği yapıyoruz. Bu da finalleri dostlar. Hava biraz karardı, biraz karanlık düştü ama gene de temizlik olduğu buradan belli oluyordur umarım. Şöyle mümkün mertebe ışığı yakalayıp çekmeye çalıştım. Yalıtımımızı bir de şimdi motora geçelim, bir de motoru da göstereyim size. Ondan sonra videoyu kapatayım. Bu anlık bir video oldu. Bilgimizi paylaştık. Umarım hoşunuza gider dostlar. Motorun da sonraki hali burada. İlkine göre bayağı fark etti. Daha iyi olur muydu? Tabii ki olurdu. Özel motor temizleme sıvılarıyla veya şampuanlarıyla daha etkili sonuç alırdık ama ben elimdeki artık araç şampuanını kullanarak yaptım. Yine de sonuçtan memnun kaldım. Siz de umarım memnun kalmışsınızdır. Bu videodan bu kadar dostlar. Herkese sağlıklı, keyifli sürüşler. Allah'a emanet olun.